Efendim haberimizde de aktardığımız üzere yapay zeka hayatın her alanında her gün biraz daha yaygınlaşıyor. En karmaşık sorular bile birkaç dakika, hatta bazen saniyeler içinde çözüm buluyor bu sistemle. Ancak bu teknolojiyle daha doğrusu. Ancak bu yeni teknolojinin avantajları kadar dezavantajları da var. Yatırım Bankası Goldman Sachs raporuna göre yapay zeka 300 milyon kişinin işsiz kalmasına sebep olabilir, haberimizde de aktardık. Peki böyle midir? Gelecekte insanoğlunu neler bekliyor? Hemen konuğumuzla değerlendireceğiz. Yapay Zeka Politikaları Derneği kurucusu ve başkanı Zafer Küçükşabanoğlu bizlerle birlikte. Sayın Küçükşabanoğlu merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Büşra Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler Zafer Bey. Öncelikle kısaca yapay zeka nedir? Neler yapıyor, bize aktarır mısınız? Daha çok hangi alanlarda etkili oluyor?
Çok teşekkürler Büşra Hanım. Öncelikle CNN Türkiye bu kadar siyaset atmosferinin olduğu bir dönemde yapay zeka yer verdiği için çok teşekkür ediyorum. Tabii siyaset arenasında bir de politik ekonomi konusu var. Çünkü siyaset için ekonomi çok önemli. Siyaset arenasının da insanlara istihdam sağlaması lazım. Siyaset işsizliğe panzehir üretmesi lazım. Eminim ki 15 Mayıs'tan sonra bu konuları çok daha fazla gündeme almak zorunda da kalacağız. Tabii yapay zeka biz insanların yaptıkları işi makinelerin yapması diye kısa bir tanım olarak geçebiliriz herkesin rahat anlaması için. İşte robotlar yapay zeka mı? İşte yapay zeka robotlar olarak herkes biliyor ama yapay zekanın sadece alt başlıklarından bir tanesi robotlar. Tabii Yatırım Bankası Goldman Sachs'ın raporu çok ilginç bir rapor. 300 milyon tam zamanlı işin yerine geçebilir yapay zeka diyor.
Yani 300 milyon kişi işsiz kalabilir diyor.
Baktığınız zaman dünya...
Bu mümkün müdür? Bu korku var mı sizde de?
Şöyle, ben korku ve kaygı duyan tarafta değilim, merak ve heyecan duyan taraftayım. Çünkü korku ve kaygı duymanın hiçbir anlamı yok. Merak ve heyecan tarafında olmak ve bilgi birikimini yükseltmek çok daha mantıklı. Bakın, Dünya Ekonomik Forumu da geçtiğimiz aylarda yapay zekanın 2025 yılına kadar 87 milyon istihdam kaybına yol açacağını söyledi. Bu bardağın boş tarafı Büşra Hanım. Ama dolu tarafına baktığınız zaman yaklaşık 90 milyonda yeni istihdam yaratacağını söyledi. Şimdi yapay zeka tabii ki bazı meslekleri dönüştürecek, bazı meslekleri kaybolma noktasına götürecek. Ama bu Goldman Sachs'ın raporunda da dikkat edici bir nokta var. Yapay zeka 300 milyon tam zamanlı işin yerine geçebilir diyor ama aynı zamanda yeni işlerin ortaya çıkmasına da neden olabilir ve verimliliğin daha çok yükselmesine sebep olabilir diyor. Yani biz burada aslında kaybolacaklara değil, var olacaklara odaklanmamız lazım. Korku ve kaygı yaymaktansa biraz daha heyecan ve merak duygusunda olmak lazım diye düşünüyorum.
Tabii bu arada kimsenin işsiz kalmasını elbette istemeyiz. O kişiler için şimdi kendilerini nasıl adapte edebilirler bu yeni sisteme, yeni teknolojiye? Dünya değişiyor, evet, yeni iş kolları bu teknolojiyle birlikte ortaya çıkıyor, yeni istihdam alanları ortaya çıkıyor. Ama tabii milyonlarca kişinin işsiz kalması da istenmez. Dolayısıyla elbette korku, kaygı yaymayalım ama onlar için önerileriniz ne olur?
Şimdi Büşra Hanım, birinci sanayi devrimin itici gücü buhardı. İşte ikinci sanayi devriminde elektrikti. Üçüncü sanayi devriminde bilgisayardı itici güç. Şimdi bu devrimlerde hep ekonomik dönüşümler oldu. Şimdi dördüncü sanayi devriminin sonundayız ve itici güç yapay zeka. Bu dönüşüm hızlandı ve en çok mesleklerde olacak. Şimdi yayına katılmadan önce bir grafik gördüm. 1988 yılında yayınlanan Amerika'daki bir gazetede matematik öğretmenleri hesap makinesi yasaklansın diye protesto yapmışlar. Şimdi bakıyorsunuz aradan 35 yıl geçmiş. Şimdi birçok öğretmenimiz ChatGPT yasaklansın, buna bir engel olunsun diye tweet atıyorlar. Aradan 35 yıl geçmiş. Dönüşüme karşı durmaktansa dönüşüme adapte olmak lazım. Tabii ki yapay zekanın önemi çok büyük. Yapay zeka 2030 yılına kadar 16 trilyon dolarlık bir ekonomik hacim yaratıyor. Yapay zeka artık geleceğin değil, bugünün teknolojisi ve ekonomik kalkınmanın da itici gücü olacak. Peki biz insanlar ne yapacağız? Bir, dönüşüme inanacağız. Artık dünyanın bir sayfa değiştirdiğine inanacağız. İki, ne yaparsak yapalım teknolojiyle yapacağız. Siz bir hukukçuysanız teknolojiyle ilgilenmek zorundasınız. Doktorsanız teknolojiyle ilgilenmek zorundasınız. Televizyoncuysanız teknolojiyle ilgilenmek zorundasınız. Yani her dönüşüm yeni dönüşümlerin habercisi. Bakın Metaverse kavramı çıktı. Heyecan ve merak duyuyoruz. Ve Metaverse polisi diye bir meslek türedi. Şimdi ChatGPT diye bir OpenAI'ın ürettiği bir dijital asistan çıktı. ChatGPT analisti türetti. Peki biz yeni mesleklere adapte olursak tabii ki yeni mesleklerimiz olacak. Ama bu yeni mesleklere adapte olmak için yetkinliklere ihtiyacımız olması lazım ve teknolojiye inanmamız ve dönüşüm tarafında olmamız lazım. Bakın siz siyaset gündemini konuşuyorsunuz. Az önce ben de izledim. Danimarka'da Yapay Zeka Partisi kurulduğunu biliyor musunuz? Danimarka'da Yapay Zeka Partisi kuruldu. Japonya'da robot belediye başkan adayları var. Yapay zeka sadece meslekleri değil, belki siyaseti de yakın dönemde baya baya bir değiştirecek.
Evet.
Ben özellikle buradan bizi izleyenlere de gelecekte çok popüler olacak yapay zekanın dönüştüreceği 5 meslek saymak isterim müsaade ederseniz.
Çok kısaca alayım.
Birincisi Deepfake tespit uzmanı, 2 yapay zeka mahremiyet uzmanı, 3 ChatGPT analisti, 4 Metaverse polisi, 5 iklim teknolojileri uzmanı. Özellikle kasiyer, banka çalışanı, emlakçı, matbaa operatörü ve kuryelerinde biraz daha teknolojik bilgi birikimini arttırmaları gerektiğini ve dönüşüme ayak uydurarak yapay zekanın yeni yaratacağı mesleklere bakmalarını tavsiye ederim.
Peki. Peki. Sayın Küçükşabanoğlu, çok teşekkür ederiz değerli katkılarınız için.